Türk Kızılay Bursa Şubesi saha çalışmalarına devam ediyor. Gün içerisinde en az üç yüz elli aileye ulaşan saha ekipleri market çeki, gıda kolisi, konserve gibi ihtiyaçlara karşılık veriyor. Kızılay gönüllüsü Özkan Çukunlu amaçlarının gerçek ihtiyaç sahiplerine yardım ulaştırmak olduğunu söyledi.
Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Platformu içerisinde hareket eden bir sivil toplum kuruluşu olarak Türk Kızılay'ı ihtiyaç sahiplerine e, gelip başvurmaları halinde bir form oluşturuluyor ve bu formun e, doğruluğu ve gerçekliği üzerine e, ziyaretler yapılıyor. İlgili ihtiyaç sahiplerine de e, elimizden geldiğince destek olmaya gayret ediyoruz. Buradaki en büyük sıkıntı da gerçekten gerçek ihtiyaç sahibini bulabilmekte. Verilen beyanlarda yanlışlıklar olabiliyor, hatalar olabiliyor, farklı beyanlar olabiliyor. İşte bunları ayıklayıp en doğru kişiye, gerçek ihtiyaç sahibine yardım edebilmek en büyük amacımız.
Kızılay gönüllüsü Tülay Çetin Saruhan herkesi Kızılay gönüllüsü olmaya davet etti.
Kızılay gönüllüsü olarak e, ihtiyaçlı ailelere ulaşarak eksiklerini tamamlamak adına e, yardımlarda bulunuyoruz. E, bunu severek gönüllü olarak yapıyoruz. Herkesi Kızılay gönüllüsü olması için Kızılay'a davet ediyoruz.